İşte
Ortada bilinmeyen, tanımlanamayan, adı konulamayan bir D N A var, iki parmak izi var.
tabii.
Bütün apartman elden geçirilmiş benim bildiğim, bilmiyorum da.
Tabii.
E, eczacı çırakları, bakkal çırağı, tüpçü bilmem bir sürü şey ya.
Hepsi. Evet.
Hepsi alınmış. İlker, anne baba bunların da D N A'larına bakılmış, parmak izlerine bakılmış.
Ya
Hiçbiri yabancıya ait olan parmak izi ve D N A ile eşleşmemiş.
eşleşmemiş.
Ha bu durumda bakın soruşturma ve olay yeri inceleme ritüeli açısından baktığınızda bunlar şüpheliyse iki tane bulgu var ve o kan çok önemli. Kan ya kan var burada yani demek ki D N A'sı bulaştı.
Tabii.
Bu kişi ya öldürürken kendini kesti, bir şey oldu.
Büyük ihtimal ben öyle değerlendiriyorum.
E, yani e, şeye bakıyorsun, bütün herkesin D N A'sını alıyorsun, karşılaştırıyorsun, eşleşmiyor. Abi ben nasıl suçlayayım o zaman bunları ya?
Şimdi hocam
Yani D N A'nın
Nasıl diyeyim ben?
şimdi bunu
eşleşmediği yerde de dosyada hala kişileri şüpheli konumunda tutmak da ona bakarsanız
bunu
Ya bilmiyorum onu,
bir başka sıkıntı
bunu ben e,
savcı ne
yani.
bir
düşünüyor bilmiyorum tabii.
Evet.
gene böyle bir platformda bu e, kanı söylediğimde yine bizden biri e, dedi ki ya diyor bay orada çocuk oynarken eliyle bulaştırdıysa.
Bilmiyorum.
Dedim ki bu iki D N A'nın ve üç tane e, incelemeye değer parmak izi, vücut izlerinin kimlere ait olduğu orta yere konmadan kimse diyemez ki e, bu Çağla'yla alakalıdır değildir. Önce onları bulacağız, bakacağız.
Ya herhalde ha.
O parmak izi oraya nasıl bulaştı, o D N A'lar oraya
Tabii.
Çok
nasıl bulaştı,
Dediğiniz doğru.
haklısınız ama şimdi
Bu
bunu bulmamız lazım.
e, Türkan Hanım'a şurada katılıyorum.
onların da o izlerin de katil olduğunu göstermeyebilir de.
Tamam hocam.
Tabii tabii.
Göstermeyebilir ama bulmamız lazım.
Bir dakika yani. Tabii doğru.
Bakın çok
Ha,
Katılıyorum.
haklısınız ama bu dosyada herkesin neden bu kadar kafası karışıyor haklı olarak? Bakın dokuz savcı değişti. dokuzuncu savcıdayız şu anda. Yani inşallah onuncu savcı olmadan olayın bir e, netleştiğini görürüz.
İnşallah.
Şimdi dokuzuncu savcı hala diyor ki, yani dosya avukatları burada kendileri söyledikleri için söylüyorum. Hala sayın savcımız e, İlker'in, İlker Tuğaltay'ın e, şeyini bekliyor. H T S'sini.
Ee, Pınar Hanım, ben onu hukuki açıdan çok anlamlı bulmuyorum.
Neden?
Neden diyeceksiniz? Yani meslektaşlarımız illa bir şey bilerek söylemiştir. Bir şey demek istemiyorum ama o H T S kayıtlarının saklanmasının bir süresi var. Siz şimdi tutup yirmi beş sene önceki H T S'sine zaten isteseniz de
Ama ama
şey vardı.
ulaşamazsınız yani.
sayın savcı istiyor. Onların ne suçu var ki?
Şöyle
Yok elbette biz birini suçlamak açısından söylemiyorum. Ama pek bir netice alınabilecek bir konu gibi durmuyor yani.
İşte alınmayabilir ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Sayın savcının hala bu konuda kafasında oturmayan bir şey var demeye çalışıyorum.
Evet.
Ya H T S
Kesinlikle
Yoksa nasıl
istese kaç günde gelir o
iddialar var.
şüphe var yani.
H T S?
Şimdi iddialar,
nasıl Yasin Ş'ye
Niye gelmiyor aylardır?
Hayır,
takipsizlik
bakın
hayır, hayır kaç günde gelir o H T S?
verildi? Aile, yani İlker'e de bir
ya şimdiye kadar
Ya bir dakika Pınar
takipsizlik verilmesi
Enteresan.
Hanım.
lazım o zaman.
H T S'yi istediniz.
Verilmiyorsa da burada bir şaibe var demektir.
Narin cinayetinde biliyoruz.
Var demektir.
Daraltılmış H T S kayıtları dahil olmuyor.
Evet.
Bir ay içinde, iki ay içinde geldi.
ya
Daraltılmış bas kaydı
Bas kayıtları evet.
sürmüyor bile.
alınabildi, düşünün yani.
Bu niye gelmiyor?
H T S'yi bırakın yani.
Niye gel? Ama yirmi beş sene hocam.
Ne yirmi beş senesi? Kayıt kayıttır ya.
yüz elli, yüz yirmi beş sene de olsa fark
Şöyle bir şey.
Tutulmayabilir. O
etmez.
Yok yok,
Kayıt.
zamanlar B T K
Ha
B T K
yok hocam.
tamam.
tutmuyor, evet.
Tamam bitti.
B T K yok o zamanlar.
Yok zaten.
E bitti.
Telekomünikasyon şirketleri kendi hesaplarını kendileri tutuyorlar.
Evet, o da
Bitti.
Yani X şirketi şunu
tutuyorsa o kadar seneye.
Ha.
diyecek. Bende var veya yok diyecek.
Yok.
Burada bakın şeytanın avukatlığını yapayım.
Buyurun.
İlker bir videoda diyor ki ben diyor gittim diyor savcının diyor elindeki dosyaya baktım diyor. Orada benimle ilgili olduğu söylenen, şimdi
Ben ben verdim diyor.
Evet.
ben de şeytanın avukatlığını yapacağım.
Ben o ben verdim kısmını kabul etmiyorum. Benim incelediğim her evrakta veya videoda şurada burada tamam.
Hayır.
Elbette ki neyi baz alacağız orası da tartışmalı olmakla beraber. E, İlker zaten çağrılıyor. Çağrıldığında savcı bey bu numara sana mı ait dediğinde yok ben o numarayı kullan. Yani gidip kendi kendini ihbar etmiş falan değil yani.
Hayır kullanıyorum diyor. Yok yok değil değil gördüm diyor.
Ha, yani orada da yanlış bir anlatım oluyor da.
Diyor ki hayır dosyayı diyor gördüm diyor baktım diyor. Bana ait olduğu söylenen numarayı görünce dedim ki o dönem diyor. Şeytanın avukatlığını yapacağım şimdi.
Hı hı.
Bazılarının hoşuna gider.
Tamam.
O dönem kullandığım numara bu değil diyor.
Evet.
Yanlışı başka bir numarayı veriyor.
Yanlış vermiş yani o. iki bin dört sonrası.
Evet demek ki şunu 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 diyebilirsiniz.
Bu bir kasıt içeriyor mu mesela?
İlker durumu saptırtmak için aslında kendi kullandığı numaranın olmadığını belirtmek için bir numara uydurdu.
Evet.
O dönem ben bu numarayı kullandım. Dolayısıyla hani bu numara benim değil. O kullandım dediği numarada eğer bir yirmi beş yıl öncesine ait H T S çıkarsa başka türlü çıkacaktır.
Çıksa bile başka türlü çıkacak.
Ha, şeytanın avukatlığını yapıyorum. Bazıları böyle komplo teorisini seviyor ya. Bakın bunu da söyleyeyim. Hani şunu demeye çalışıyorum. Ben bir şeyi okuduğumda ve baktığımda yirmi türlü olasılıkla beraber değerlendiririm.
Tabii.
Buyurun kimsenin aklına gelmeyecek bir şey de söyledim. İlker orada kişileri yanlış yönlendirmek için söylemiş de olabilir.
Şöyle anladım.